Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Disney Crossy Road oynayacağız. Bir tane böyle zıplayan bir tane amcamız var, teyzemiz var. Şöyle elinde sazıyla zıplıyor, ediyor. Her zıplayışımızda bir kare gidiyor. Hiçbir şeye çarpmadan ilerlememiz lazım. Bu oyunda ben rekoru 100 falan yaptım da şu an yapamıyorum ya. Trafik çoğalmış. Saat şu an trafik saati, trafik çoğalmış. Şu an o rekoru yapamayacağım herhalde. Denizden tahtalar, biz kayarlar. Hop. Oğlum adamlar çok yavaş ya. Çok yavaşsınız ya. Biraz hızlı gidin ya. Baştan. Zıpla Mike, Mike zıpla. Geçmeyeceğim. Şimdi geçebilirim. Geçebilirim. Bildiğiniz gittim intihar ettim lan orada. Vallahi bildik, gittik bilerek orada intihar ettik resmen. Baştan oynayalım. Bu sefer dikkat ederek oynayayım. Bir dakika. Şimdi buradan geçebilirim. Araba yok. Geçeyim, bekleyeyim. Geçeyim, geçeyim, geçeyim. Tren geliyormuş, bekleyeyim. Oo, bu kadar hızlı tren Japonya'da yok. Ve bu kadar trafik gerçi İstanbul'da da yok yani. Burası nasıl bir şehir? Nasıl bir şehir burası? İstanbul'da yok, bu kadar arabayı bulamıyoruz. Geçtim. Geçtim. Kaç şerit diyor lan bura? Kaplumbağa gibi bastım o şeye. Nerede olan kaplumbağalar oluyor değil mi? Gel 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 gel. Heh. Az daha gidiyorduk. Demin en son oynayışımda 53 yapmışım. Şu an 53'ü geçecekmişim. Abi bir gidin geçelim ya. Hadi. Oha, 4 şeritli. 4 şeritli yol. 4 şeritli yol. Bir kere fazla bastım. Bir tane fazla bastım. Bir de hızlı giderken böyle birden basamayıp da elinizi çekme olayınız var. Tahtayı yakalarım. Hop. Tup tup tup, yakalayamadım. Abi şu an bir şey değiştirelim. Mickey fare. Bunlar gerçek para. Bunlar gerçek parayla mı? Kaç kuruş? 60 kuruş. Bu kaç kuruş? 5 lira. Niye bu 60 kuruş da bu 5 lira? Bence bu daha güzel. Neyse şunu alalım. O adamın elinde sazı var ya, ağırlık yapıyor, zıplayamıyor. Şimdi buna daha güzel oynayacağız. Çabuk lan. Of. Tren götü. Of, ikinci geçişim. Az daha gidiyordu. Dın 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 dın. Sağa çekelim. Sol düz gidelim. Üf üf üf. Lan Çin mi lan bura? Bu kadar fazla şeritli yol sadece Çin'de vardır. Araba üzerime geliyormuş gibi hissettim. Ulan ben çimende bekliyorum. Araba benim üzerime niye gelsin? Ben stres yaptım. Zannettim araba benim üzerime geliyor. Neyse bu son oynayış. Lok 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 lok. Lok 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 lok. Luk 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 luk. Abi bir dakika ya. Burada arabayı yakalayacağım. Aletten tahtayı yakalayacağım. Ben yakaladım neyse. Hop hop hop.
Piki fare, miki miki fare. Orada sana atlayacak yerim yoktu. Gidecektim, ölecektim. Biliyordum, o yüzden atladım yani. Yoksa oynardım. Kutu neymiş bu? He, şey yapıyoruz. 100 tane şu C'ler vardı ya, yerdeki C'ler. 100 tane o C'den topladığımız zaman bu kutuyu brrr diye çalıştırıyoruz, çalıştırıyoruz. İçeriden Mickey fare çıkıyor. Hani Mickey fare gibi şeyler çıkıyor. Mickey fare çıkmıyor. Mickey fare zaten var. Kapan lan. Neyse arkadaşlar, bu oyunda böyle. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bay bay. Şunu alalım. Yukarı kaçalım. Yine kaçalım. Yine kaçalım. Yine kaçalım. Bu sefer kaçamadık. Hop yine kaçalım. Ama maviden de kaçıyoruz ya. Kırmızıdan kaçmaya çalışırken maviden de çok kaçıyoruz.